Öyle bıkmışım ki kendimden,
yüz elliyi ayarla.
kurudum düştüm dalımdan.
Üç, iki, bir, çekilin.
Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli.
Hala dönmedi. iki yüz yap. İşte. Üç, iki, bir, çekilin.
Bir cefam vardı bin oldu. Aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam vardı bin oldu. Aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli.
Abi. Abi.
Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime. Sen benden gittin gideli.
Hala stabil. iki yüz elliyi ayarla.
Atropin hazır hocam.
Atropin beklesin şimdi.
Üç, iki, bir, çekilin. Hadi Faryalı, hadi.